Derbiler futbolun gala geceleridir. Yaklaşmakta olan bir derbi haftası futbolun tüm paydaşlarında farklı etkiler ortaya çıkarır. Örneğin medya derbi içeriklerinin sayısını arttırır. Malumunuz medya için derbi demek daha fazla izlenme demektir. Başkanlar ve kulüp yöneticileri için derbilerin önemi farklıdır. Ne de olsa takım derbiyi kazanırsa herkes konuşacak mikrofon aramaya koyulur. Tabiri caizse mobese kamerasına bile röportaj verir. Derbi kaybedildiği takdirde ise pek çok yönetici arka kapılardan ya da otopark çıkışından stadı terk eder. Teknik adamlar için derbi haftaları kimi zaman kader haftası demektir. Mevcut işlerinin geleceği bu maçtan alınacak sonuca göre şekillenebilir. Derbiyi kazanan teknik adam kredi elde eder, kaybeden için kazan kaynamaya başlar. Taraftarlar mı? Derbi onlar için zaten hep önemli olmuştur. Onların iki dileği vardır, ikisi de. Peki ya futbolun baş aktörleri için bir derbi haftası neleri ifade eder? Bugün oyunun baş aktörlerini derbilerde büründükleri ruh hallerine göre kategorilere ayıracağız. Derbi için yaşayanlar, derbilerde ortadan kaybolanlar, sinirlerine hakim olamayanlar, soğukkanlılık abideleri ve daha fazlası. Her zaman olduğu gibi futbolun çetin derbi haftalarında da Arkomen güçlü, güvenilir ve kaliteli tıraş deneyimiyle yanımızda. Kudurtucu. Sevin ya da sevmeyin, onlar derbi kültürünün yaşatılmasına hizmet eden adamlardır. Bir derbi onlar için 90 dakikadan ibaret değildir. Bir önceki maçın bitiş düdüğünün çaldığı andan itibaren derbi psikolojik olarak başlamış demektir. Kimileri sosyal medya paylaşımlarıyla derbi ateşini yakar, kimileri ise maç başlamadan saatler önce zemine çıkıp deplasman tribünü önünde tek kişilik bir şov sergileyerek gerilimi tırmandırır. Her olayın içindedirler. Asla tasvip etmesek de birer paratoner misali rakip tribünlerden yağan yabancı maddelere en çok onlar hedef olurlar. Vaktiyle Trabzon deplasmanında Volkan Demirel'e kale direği dahi atılmıştır. Bu işte ne kadar başarılı oldukları tartışılır. Fakat tahrik etmeyi, rakiplerin aklıyla oynamayı kendilerine görev edinmişlerdir. Mert Hakan Yandaş'ın "tek başıma oynayacağım dedim onlarla" sözleri bunun bir itirafıdır aslında. Sahada olmayı elbette isterler ama olmasalar bile dert değildir. Psikolojik harbe kulübeden destek vermeyi iyi bilirler. Galip gelmeleri durumunda sahne zaten tamamen onlara aittir. Rakibin sinir sistemini bozmaya çalışır, onların sabrını zorlarlar. Şu olaylı olimpiyat derbisinde oyundan atıldıktan sonra tribünlere formasını göstererek on binlerce Beşiktaşlıyı aşağı indiren Felipe Melo bu karanlık sanatın hakkını verenlerden biridir. Derbi onlar için 90 dakikadan ibaret değildir diye boşuna söylemedik. Maç bittikten sonra soyunma odası koridorlarında yaşanan her çeşit hırgürde yine başroldedirler. Mixzone röportajlarına da onlar çıkar. Derbi bitse de saha dışı atışmaları mikrofonlar aracılığıyla devam eder. Kameralar takım otobüsü stadı terk edinceye kadar onlara sabitlenmiştir. Her an yeni bir şey yapıp derbinin psikolojik savaşını yeniden alevlendirebilirler.
Bazıları daha cool takılır. Onlar eteklerindeki taşları dökmek için önce icraat yapmayı uygun bulurlar. Böyleleri yalnızca derbide skoru değiştirdikleri o ana özel olarak kudurtucu mod açarlar. Örneğin Ricardo Quaresma derbilerde ne zaman gol atsa kutlamayı hep rakip tribünler önünde yapmıştır. Josef de Souza eski takımı olmasına karşın Fenerbahçe'ye attığı gollerden sonra çılgınlar gibi sevinmesiyle hatırlanır. Volkan Demirel mi? Evet, belki o hiç gol atmadı ama nicelerini kurtardı ve haklı olarak atılan gollere sevinirken hep kadrajda yer aldı. Ali Sami Yen'de verdiği şu meşhur galibiyet pozu da cabası. Volkan böyle anlar için yaşardı. Mauro Icardi'nin şampiyonluk için yaptırdığı özel formayı yeniden dolabından çıkarması da derbiye özel ince düşünülmüş hareketlerden biridir. İster sinirlenin, isterseniz gülüp geçin ama onlar olmasaydı sanki derbilerin tadı tuzu biraz eksik kalırdı. Sahne adamı. Derbi onların doğal habitatıdır. Zaten büyük futbolculardır ama büyük maçta daha da büyürler. Bir diğer özellikleri en umutsuz anlarda sahneye çıkmalarıdır. Skor ne olursa olsun derbinin her saniyesinde rakiplerine meydan okurlar. Arenada Sneijder kraldır, Kadıköy'de Alex, İnönü'de Bobo. Onlar oyunun akışını değiştiren, maçlara yön veren oyunculardır. Her an derbi sahnesine ölümsüz bir eser bırakabileceklerini bilerek pür dikkat izlediğiniz adamlardır. Tümer Metin'in ya da Selçuk İnan'ın ne zaman Da Vinci tablosu gibi bir frikik atacağını bilemezsiniz. Yahut Musa Sow'un ne zaman rövaşataya kalkacağını. Sahneye çıkmak onlar için bir ritüel, bir gösteri, bir meydan okumadır. Rakibin büyük olması bir baskı unsurundan ziyade bu meydan okumayı daha keyifli hale getiren bir detaydır. Zaten bu adamların futbolcu olmasının temel sebebi de budur. Coşkulu kalabalıkların önünde unutulmaz anlar yaratmanın büyüsüne kapılmaları. Bunu yapmak için derbiden âlâ bir ortam olabilir mi? Galibiyet golünü atmak genelde onlara nasip olur çünkü sorumluluktan asla kaçmazlar. Fakat o gün skoru değiştirememiş olsalar bile derbilerde mutlaka iz bırakırlar. Kimisi bunu ustaca bir organizatörlükle yapar, kimisi sahaya koyduğu enerjiyle, kimisi de sadece anlık bir duygusal patlamayla. Onlar aynı zamanda lider oyunculardır ve kararlılıklarıyla etrafındakilerin inancını da yükseltirler. Yalnızca kendi taraftarlarının değil, karşı tarafın anılarında da bolca yer edinmişlerdir. Bu yüzden belki rakipler tarafından sevilmezler ama hep gıptayla izlenirler. Sahne adamları için için ah keşke bizde olsaydı dediğiniz futbolculardır. Deplasmanlarda dahi sık sık iz bırakmışlardır. Icardi'nin rüzgarla aheste aheste dans eden 99 numaralı forması, Alex'in kalabalık Galatasaray defansı arasında yükselip köşeye yuvarladığı kafa vuruşu, Vincent Aboubakar'ın Lemos'u yok ettiği an. Uzun lafın kısası onlar için sahnenin neresi olduğu fark etmez. Kendilerini aydınlatacak spot ışığını her yerde bulurlar. Derbilerin en unutulmaz anlarında sahne adamları yeniden doğar ve her yeni maç onlarla birlikte yeni bir destana ev sahipliği yapar.
Patlayan sigorta. Futbolu tutkuyla yaşayanların dünyasında bazılarının devreleri çok çabuk yanar. Onlar için derbiler adeta yüksek gerilim hattıdır ve en ufak bir kıvılcım bile sigortalarının patlamasına yeter. Bu oyuncular maçların tansiyonunu, elektriğini kontrol etmek yerine tam ortasında kalırlar ve ne yazık ki çoğu zaman bunun bedelini takımlarına ödetirler. Hafızalarınızı biraz yoklayın. Sabri Sarıoğlu ve Volkan Demirel'in saha içinde kavgaya tutuşup kendilerini soyunma odasında buldukları maçı hatırlıyorsunuz değil mi? Ya da Quaresma'nın derbide sinirlerine hakim olamayarak Josef de Souza'yı tekmeyle yere serdiği o meşhur maç. Bu adamların ortak noktası akıllarının değil öfkelerinin sesini dinleyerek kader anlarında takım arkadaşlarını yalnız bırakabilmeleridir. Emre Belözoğlu'nun o öfke dolu yüz ifadesiyle kaptanlık pazubandını kolundan çıkarışını nasıl unutabiliriz? Sadece derbilerde değil, kariyeri boyunca öfke kontrolü problemi yaşamış bir oyuncu olarak belki de o an esas kızgın olduğu kişi Felipe Melo'dan çok kendisiydi. Brezilyalı'nın da ondan aşağı kalır bir yanı yoktu hani. Futbol yaşamı boyunca tam 28 kez oyundan atılan Melo, Türkiye'de de 3 farklı derbiye gördüğü kırmızı kartlarla damga vurmuştu. Pitbull lakabını boşuna almamıştı sonuçta. Maç başladıktan sonra rakiplerini ısırmaya her zaman hazırdı. Böyle oyuncular zaten mimlidir. Hakemlerin eli onları görünce otomatik olarak cebine gidiverir. Younes Belhanda mesela, stresli dakikalarda provoke edilmesi en kolay isimlerden biriydi. Hakemle ya da rakiple kurduğu diyaloğun dozunu bir türlü ayarlayamaz ve kendisini derbi atmosferinde sürekli tehlikeye atardı. Fal taşı gibi açılmış kocaman gözleriyle Lugano'yu unutmak ne mümkün. O masum gibi gözüken bakışların arkasında kontrol edemediği bir öfke saklardı Uruguaylı. Her zaman sınırlarda dolaşır ancak bazen çizginin diğer tarafına düşüp kızarırdı. Onlar belki de birbirlerini en iyi anlayabilecek olanlardır. Çünkü sahada sadece rakiple değil aynı zamanda kendi öfkeleriyle de mücadele vermişlerdir. Bu oyuncuların ortak trajedisi sinirlerine yenik düşerek profesyonelliklerini zaman zaman unutabilmeleridir. En ufak bir elektriklenme, küçücük bir tahrik anı onları ateşleyebilir. Fakat gariptir ki bu futbolcular her ne kadar öfke patlamalarıyla hatırlansa da zamanla derbilerin unutulmaz figürleri haline gelirler. Onlar için futbol, kontrol altında tutamadıkları bir duygusal savaştır. Bu savaşı kaybederlerse genelde maçı da kaybederler çünkü derbi kazanmak, sakin kalmayı başarabilenlerin işidir. Buz Adam. Derbi mi? Onun için sıradan bir iş günü. Tribünlerde tansiyon tavan yapmış, saha kaynamaya hazırken bile onların nabzı değişmez. Bu adamların yeşil zemine adım atarken sanki duygularını soyunma odasında bıraktıklarını düşünürsünüz. Gerilimli maçların ortasında buzdan bir heykel gibi sakin, soğukkanlı ve kararlı görünürler. Onlar sahadaki kaosu akıl ve sakinlikle çözen adamlardır.
Teknik direktörlerin böyle maçlar için her zaman özel planları olur. Fakat o gergin atmosferde plana sıkı sıkıya bağlı kalacak mental güce sahip futbolcularınız yoksa plan başarısız olmaya mahkumdur. İşte onlar hem hocaları hem de takım arkadaşları için sığınılacak birer limandır. Çünkü koşullar ne olursa olsun büyük bir ciddiyet ve konsantrasyonla görevlerini yapmaya devam edeceklerini bilirsiniz. Herkesin stresten betinin benzinini attığı ortamda onların tebessüm ettiğini bile görmek mümkündür. Çünkü bu maçların sırrının duyguları yönetmek olduğunu iyi bilirler. Kaçan bir penaltı, yapılan kritik bir hata, rakibin sert bir müdahalesi ya da tahrik etmek amaçlı yapılan bir provokasyon. Bunların hiçbiri sahadaki varoluşlarını etkileyemez. Belki de bu yüzden takım arkadaşları en kritik anlarda topu hep onların ayağına gönderir. Çünkü büyük maçlar sakin kafaların işidir. Penaltı atılacaksa onlara güvenebilirsiniz. Çizgiden bir top çıkartılmışsa bilin ki onlardan biri yapmıştır. Çoğu zaman bir derbide yükselen tansiyonu düşüren ve olayların çığırından çıkmasının önünde duran gizli kahramanlardır onlar. Buz adamlar, futbolun duygu fırtınasında soğukkanlı kalmayı başarabilenlerdir. Tribünler çılgına dönse de sahada futbola değil kavgaya, hatta savaşa benzer bir şeyler olup bitse de onlar hep oyunun içinde kalırlar. Patron. Bazı oyuncular sadece sahayı değil, soyunma odasını ve antrenman tesislerini de yönetir. Sahadayken herkesin doğru yerde durmasını sağlayan ama daha önemlisi haftanın kalan günlerinde takımın nabzını tutan adamlardır. Patronlar derbi haftasının başladığı ilk günden itibaren tesislerde bambaşka bir kimliğe bürünür, özel bir görev üstlenirler. Özellikle gençlere ve yabancı oyunculara, derbi atmosferini ilk kez yaşayacak takım arkadaşlarına bu maçların ne anlama geldiğini anlatmak onların işidir. Fener'e gol atarsan gerçek Galatasaraylı olursun ya da Cimbom'a gol atamazsan gerçek Fenerbahçeli sayılmazsın gibi 40 yıllık klişeler biraz da onlar sayesinde bugünlere kadar taşınmıştır. Bu tip oyuncular liderliğin sadece bağırıp çağırmaktan ibaret olmadığını iyi bilirler. Bazen takımdaşlığı arttıracak ufak bir yemek ya da kahvaltı organize etmek, bir arada gülüp eğlenmek derbinin stresini alır götürür. Örneğin Volkan Demirel'in futbolculuk döneminde düzenlediği makarna partileri meşhurdur. Onlar derbileri çok ciddiye alır ve aynı ciddiyeti çevrelerinden de beklerler. Belki normal zamanlarda olmadığı kadar çok işin taktiğine ve detaylara yoğunlaşıp hocalarına yardımcı olmaya çalışırlar. Muslera kritik maçlardan önce defans oyuncularıyla birebir konuşarak her pozisyonun önemini anlatırken bir yandan da takımın duygusal enerjisini ayarlayan kişidir. Derbi baskısını yaşamamış oyunculara güven vermek, onları motive etmek, sahada zorlandıkları anlarda onlarla göz göze gelip bir baş hareketiyle cesaret aşılamak tam da patronların işidir. Takım arkadaşları bilir ki o varsa herkes güvendedir. Çünkü onun varlığı kaosun içinde bile düzeni garanti eder. Sergen Yalçın'ın bazı derbilerden önce soyunma odasında "Merak etmeyin, bu maç bende" dediği rivayet edilir. Patronun sahadaki etkisi ise nettir. Oyun sıkıştığında topu ayağına ister, arkadaşlarını doğru pozisyonlara yönlendirir ve sahadaki kaosu düzene dönüştürür.
Teknik adamın kenardan sesini duyurmakta zorlandığı anlarda adeta saha içindeki teknik direktör lider olur. Oyun zekası kadar karakteriyle de maçın sorumluluğunu üzerine almaktan çekinmez. Baskı anlarında performansı artar. İşte bu yüzden taraftarların en sevdiği oyuncular onlardır. Çünkü bilirler ki o gün takım kaybetse bile patron elinden gelen her şeyi yapmıştır. Sürpriz kahraman. Derbilerin öyle bir sihri vardır ki bazı kariyerleri sıfırdan yaratır, bazen de aynı hızla söndürebilir. Bu maçlar sürpriz kahramanları her zaman sevmiştir. Tribünlerin icraat beklediği yıldızlar yerine adı o güne kadar pek de duyulmamış detay oyuncular sahne alıp isimlerini hafızalara kazıyabilir. Bir zamanlar Kadıköy'de oyuna sonradan giren Mehmet Yozgatlı'nın Galatasaray ağlarına bıraktığı galibiyet golünü düşünün mesela. Onun kariyerini işte tam o vuruş şekillendirmişti. Semih Şentürk kulübeden kalkarak derbilerin kaderini değiştirenlerin başında gelir. Ona nöbetçi golcü lakabını kazandıran maçların bir kısmı da bu büyük karşılaşmalardır. Galatasaraylılar Hasan Kabze ismini unutmuyorsa şayet bunun sebebi kuşkusuz son dakikalarda attığı iki golle damga vurduğu o efsanevi Beşiktaş derbisidir. Oyuncu o akşam kendi kariyerinin zirvesine ulaşmıştı. Barış Alper Yılmaz ise derbide hocasının sürpriz tercihi olarak sahaya sürülmüş ve enerjisiyle derbinin kaderine etki ederek bir anda Galatasaray tribünlerinin sevgisini kazanmıştı. Beşiktaş tarihinden de benzer örnekler bulmak hiç zor değildir. Pancu'nun Kadıköy Panteri olarak anılmasına vesile olan o çılgın maçtaki kaleci performansını kim unutabilir? Ya da İbrahim Akın ve Koray Avcı'nın mükemmel gollerini. Umut Nayır mesela. Belki Beşiktaş kariyeri muhteşem geçmedi ama kazandırdığı Galatasaray derbisinin hatırası Dolmabahçe'de hiçbir zaman unutulmayacaktır. Bu sahnenin bir de karanlık yüzü vardır. Derbide parlayan birçok genç bu ışıltıyı kaldıramayarak çabucak sönebilir. Çünkü bir derbinin yükselen yıldızı olmak kadar o yıldızı gökyüzünde tutmak da zordur. Bazıları o geceki performanslarının üzerine birer kariyer inşa eder, bazıları ise sadece güzel bir anı olarak kalır. Derbiler bu yüzden güzel değil midir zaten? Her zaman yeni bir kahraman doğurur ama aynı zamanda o kahramanı teste tabi tutar. O gece parlayan bir yıldız ertesi sabah ne olacağını kendisi bile bilmez. Oyuncu. Temas varsa düşüş, bakış varsa kıvranış. Varı bile ikna edebilir böyleleri. Rakip çok mu yakınından geçti? At kendini yere. Hakem ne olduğuna bakmaya mı geliyor? Bas çığlığı, kıvran kıvranabildiğin kadar. Onlar gerçek anlamda oyuncudur. Sahada sergilenen bu performanslar bazen tiyatro sahnesindeki profesyonellere bile taş çıkarır. Onlar oyunun sertliği arttıkça ve özellikle derbinin gerilim seviyesi yükseldikçe oyunculuklarının dozunu da arttırmaktan geri kalmazlar. Bu oyuncular bazen rakibi eksiltmeyi ya da ucuz bir penaltı koparmayı öncelik haline getirir ve bunun için fırsat kollar. O minicik temasta yere öyle bir atarlar ki kendilerini 3 kurşun yemiş zannedersiniz. Acıyla yere yığılır, 10 takla atar, yüzlerini elleriyle kapatır, adeta bir trajedi sahnesi yaratırlar.
Hakem tereddüt edip düdüğünü çaldığı anda oyunculuk performansı daha da yükselir. Bacaklar tutulur, kramplar girer, sahaya oksijen tüpü gelecek zannedersiniz. Fakat ne gariptir ki takım doktorunun o büyülü soğuk spreyi ayak bileklerine değdiği anda birdenbire tüm ağrılar buharlaşır. Ayağa kalkar, yalandan iki sekme hareketi yapar ve kaldıkları yerden koşmaya devam ederler. Her ne kadar VAR sistemi bu oyuncuları biraz frenlemiş, daha kontrollü hale getirmiş olsa da hiçbir teknoloji bu tiyatroyu tamamen sonlandıramaz. Çünkü bu hareketlerin birçoğu planlı değildir, artık refleks haline gelmiştir. Rakibin müdahalesi olmasa bile en ufak bir bakışta, en küçük dokunuşta, hatta bazen sadece niyetten şüphelendikleri anda bile yere yığılabilirler. Onlar hakemleri ya da izleyenleri kandırdıklarını düşünseler de aslında hepimiz bunun abartılı bir oyunculuk olduğunun farkındayızdır. Yine de huydur işte, huylu huyundan vazgeçmez. Onlar futbolun gerçek aktörleridir ve hakem bitiş düdüğünü üfleyinceye kadar rolden bir türlü çıkamazlar. İletişim uzmanı. Bazı futbolcuların sahadaki varoluş sebebi yalnızca topa vurmak değildir. Onların işi konuşmak, bol bol konuşmaktır. Ağzı hiç susmaz. Hakemle, rakiple, tribünle devamlı iletişim halindedirler. Saha içinde konuşmadıkları tek bir an yoktur. Işık sesten hızlıdır derler. Ancak onların sesi sahaya görüntülerinden önce çıkar sanki. Bazen onları görmeden yalnızca bağırışlarından nerede olduklarını tahmin edebilirsiniz. Hakeme itiraz etmenin kural dışı olduğunu onlara asla kabul ettiremezsiniz. Çünkü onlar itiraz etmeyi kendilerine hak görürler. Her düdük çaldığında soluğu hakemin yanında alırlar. Sıradan bir oyuncunun anında kart görebileceği abartılı bir itirazı onlar yaptığında sadece uyarıyla yırtabilirler. Bunun sebebi ise basittir. Hakemler de artık bu çenebaz adamlardan o kadar bezmiştir ki onların sesine karşı duyarsızlaşmış, bir nevi bağışıklık kazanmışlardır. Maçın başlarında hakemler onları susturmaya çalışır ama genellikle başarısız olurlar. Çünkü çenebazlar asla pes etmezler. Onlar için düdük, tartışmaya başlamak için çalan bir gong sesi gibidir. Sadece hakeme de konuşmazlar üstelik. Rakip oyuncular da bu sonsuz sohbetten payını alırlar. Bir rakibe sataşmak, laf atmak, sürekli sinir uçlarına dokunmak onların günlük rutinidir. İnsanın sabrını zorlarlar. Tribünler de bu oyuncuların seslerine alışıktır. Sahaya yakın oturan taraftarlar her daim onların talimatlarını, uyarılarını, hatta takım arkadaşlarına sitemlerini rahatlıkla duyabilirler. Sadece bu kadar mı? Elbette hayır. Top toplayıcı çocuklara bile aman vermezler. Biraz daha hızlı olmalarını ister, oyunu geciktirdiklerinde ellerini açıp isyan ederler. Bir de adetten midir bilmem ama bunlar genellikle sakız çiğnemeyi severler. Sanki ağızlarındaki sakızla maç boyu çalışacak olan çenelerini idmanlı tutmak istercesine. Derbilere renk katarlar belki ama rakiplerin ve hakemlerin sabrını tüketen de genelde onlardır. Maçların seyircisiz oynandığı dönemlerde bunu çok daha net anladık. Her takımda bir ya da birkaç tane susmak nedir bilmeyen iletişim uzmanı mevcut. Ama ne yalan söyleyelim, futbol, bilhassa da derbiler, onlar olmasaydı biraz fazla sessiz kalırdı sanki.
Hastalık Bu Futbol'dan derbi arketiplerini izlediniz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin, abone olmaktan da çekinmeyin. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.